Öyle detaylı incelemene gerek yok. Her zamanki şeyler. Vakfın faaliyet raporları falan. Yasemin'den boşandığımı kimse bilmeyecek.
Ece! Ece! Aşk olsun, gerçekten çok kırıldım. Hiç mi bahsetmedin benden ya? Adem'e giderim. Biricik kızının, prensesinin aslında benim kızım olduğunu ona anlatırım.
Timur bunu duyarsa ikimizin de sonu olur biliyorsun değil mi?
Yeni ortağın nasıl biriymiş peki? Anlatsana biraz.
Hayatım, seni yeni ortağımla tanıştırayım.
Yeni Hayat yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.